Bugünlerde garip şeyler oluyor Salih.
Buyurun beyler.
Ne gibi?
Ne bileyim, beklenmedik şeyler. Mesela Cemil'in yaptığı gibi.
Nasıl yani?
Gitti biliyor musun?
Nereye gitti?
Gitti işte. Fahriye'nin hayatından çıkıp gitti. Gitmeden boşanma davasını da açmış. O kadar planlamış yani her şeyi.
Çok garip sahiden. Dün akşamüstü ona uğradım. Ayakkabılarım vardı tamirde. Unutmuşum almayı. Bir tuhaftı. Ayakkabıya iyi bakmamı söyledi.
Eve gidince gene onu göreceğim ama. Eve dönünce yine onu göreceğim.
Ona iyi bak.
Hadi içelim hadi. Derdim büyük ya. Derdim.
Biraz daha iyi misin Elif? Ya belki de her şey için geç değildir Elif ya.
Geç değil mi?
Bunu söylediğime inanamıyorum. Ya ne bileyim, Yılmaz'la bir araya gelmeniz için hala bir yol daha vardır.
Nasıl bir yol olabilir?
Ya baksana, o da senin peşinde çılgınlar gibi dolaşıyor. Ne çılgınlıklar yaptı deli çocuk, görmüyor musun? Ne bileyim Elif ya. Benim de kafam karıştı. Ama bu kadar çok üzülüyorsan, gözün hiçbir şey görmüyorsa bir şeyler yap.
Ne yapabilirim?
Mesela git konuş onunla.
Konuşayım mı?
Evet konuş.
Olsun beyler.
Eyvallah, sağ ol.
Oo, izin kağıdını göreyim.
Kumanda artık bende Hayri abi.
Ee, hep birlikte göreceğiz. Bu geliş gidişler devam edecek mi etmeyecek mi?
Etmeyecek.
Ee, bugün nasıl kopardın izni?
Elif sağ olsun.
Ne oldu oğlum? Size mi yerleşti Elif?
Kardeş bir rakı versene.
Hemen abi.
Abi bizim nikah resmi kocasının eline geçmiş. Yılmaz'ın da olduğu hani. Sonra da kıyamet kopmuş. Sema da bana bir fırça çekti. Vıdı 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 yedi başımı. <laughs> Hadi bakalım. Oh.
Ulan her şeyin dalgasındasın ha. Orada aile faciası yaşanıyor. Sen burada o.
Ee, papaz her zaman pilav yemez. Bazen yaptığın şeylerin cezasını çekeceksin arkadaş.
Babam eline tüfeği tutuşturmuştu.
Dur, dikkat et dön. Evet, sıkı tut omzuna iyicene daya demişti.
<laughs> İlk atışında hatırlıyor musun?
<laughs> Dikkat et geri teper diye de uyarmıştı. Tetiğe basınca harbiden geri tepti.
Evet evet ödün kopmuştu. <laughs> Sonra Hakan.
Nereden buldu o kuşu acaba? Şansa bak.
Ama çalıların arasında elinde kuşla geldiğinde sen yüzünü görmeliydin.
İlk atışta bir kuş avladım sanmıştım.
Babam bile öyle sanmıştı. <laughs> Ay.
Hakan yaklaşınca anladık durumu.
Ay.
Ama günlerce adamın dilinden <laughs> kurtulamamıştım. Güzel günlermiş.
Ay.
Dertsiz.
Dertsiz, tasasız.
Ya. Filiz.
Hmm.
Ben onsuz yaşayamam.
Biliyorum.
Yılmaz.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.